Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın şu an Roblox oynuyorum. Çoktan Roblox çekmemiştim. Bakın. Bu tarz oyunları çok istiyorsanız bir daha çekebilirim. Arkadaşlar size bunun hilesini göstereyim. Mesela bu tam, bu aşağı düşüyor. Bak mesela hilesi böyle arkadaşlar. Mesela bu tam değil. Böyle bakıyorsunuz, böyle geçiyor. <coughs> Ama geçmeyen <coughs> geçersiniz. Bakalım bu geçiyor. Geçmiyor. Yani olan mavidir. İşte bunlar bayağı güzel. Yeni çekiyorum bir de. Kaç gündür YouTube kanalımı açmama rağmen yeni çekiyorum. Arkadaşlar abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Abone olanlara 3 kişi abone butonuna basanlara yani elektrikli motor veriyorum. İşte lütfen basın. Bir de 1000 abone olunca konfeti patlatacağım. Kendime YouTube şeyi alacağım. O gün görüşürüz. Size bu parkurları çok seviyorsanız benim ismimi söyleyebilirim Roblox'ta. İsmim Ali VRG, Ali çizgi VRG GS GS. Yani benden bakıp arkadaş olup benle şey yapabilirsiniz. Roblox oynayabilirsiniz. Hep sabahları giriyorum. Okul açıldı. Ben 8.30'da gittiğim için 6-7'de uyanan varsa söylesin. Ben 6-7'de uyanıyorum. İşte ne yapalım? Şimdi yapıyoruz parkurları. Arkadaşlar yeni çekiyorum. Birkaç gün daha çekersem bunun devamını çekeceğim. Bir de hastayım. Artık boğazım zaten kesildi. Gerçekten. Vallahi doğru söylüyorum. Yemin ederim. Hatta ekrana profilimi koyacağım. Atacağım YouTube kanalına. Boğazımın şeklini. Göreceksiniz işte. Görmek isteyenler, merak edenler bakabilir ama şu an atmadım. Birazdan atarım, o oyun bitsin.
Arkadaşlar error verdi. Geri gireceğim. Geri giriyoruz. Geri girdik arkadaşlar. Az önce error verdiği için. Arkadaşlar siz de bu gökkuşağları çok mu seviyorsunuz? Ben çok seviyorum. Bir de o kaydırakları bayağı çok seviyorum. Arkadaşlar hilesini biliyorum. Mesela ben bunun hilesini biliyorum mesela. İnsan baksa hilesini ben biliyorum. Benim arkamdan gelebilirsiniz. Ama arkadaş olunca benim arkamdan gelebilirsiniz bu tarz oyunlarda. Ben bazenleri de hızlı koşmaya gidiyorum. 1+1'e gidiyorum. Okul açıldı. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Okul açıldı. Böyle sevinenler var mı? Varsa söyleyebilirler yorumlara. Yakında sigorta çekeceğim. Ama yakında arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kaydırakları çok mu seviyorsunuz? Ben kaydırakları çok seviyorum. Evet. Esnemem geldi. Bu saatte video çekene oha denilir. Saat şu an 9, 9.30. Bu saatte nasıl uyandı? Hala uyumuyorum. Onu anlamadım. Boğazımı zaten profiline atacağım YouTube'a. Görürsünüz. Biraz kötü düştüm. Açıkçası yataktan düştüm. Komodini bilen var mı? Komodinin kenarlarına değdim. Çok sivri oluyor ya. Şu an kimse uyanık değildir biliyorum. Zaten yarın sabah izleyebilirsiniz. Şu an saat gece 9.30 gibi. İzleyenler varsa helal olsun. Gerçekten.
Yorumlara yazabilirsiniz. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Çok güzel bunlar. İşte ben böyle renkli şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar işte çok güzel, size bildirim. Siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar FIFA oynayanlar aramızda varsa söylesinler. Ben de oynuyordum. Hatta ben çok güzel bir tane yani şey koymuştum. Icardi, Muslera. Ay Muslera yoktu da Icardi, Kerem Aktürkoğlu. Sonra Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho. İşte onlar vardı. Annem silmiş. Demiş sen benim telefonuma çok ağırlık yapıyorsun. Sonra silmiş. Yani çok güzel. Ama neden sildiğini anlamadım. O gece bir iki saattir ağladım. Ya bir emek ya. Gerçekten emek. Arkadaşlar birkaç parkur sonra videoyu bırakacağım. Hasta olduğumu söylemiştim değil mi? Evet. Zaten çok az aşama kaldı. Bitirince bırakırım. Çok az kaldı. Bir iki dakika kalmış bitmesine. Birazdan gelebilirim. Yani videoyu bitireceğim. Zaten hastayım da uyuyacağım birazdan. Bazı profiline atacağım. Bakabilirsiniz. Çok az kaldı. Evet, son bir parkur. Ya inanamıyorum bu kadar hızlı yaptığıma gerçekten. Normalde ilk defa şimdi düştüm. Parkurda 100 aşama var. İlk defa düşüyorum arkadaşlar. İlk defa. Ve bu da bir gecede bitirdiğime çok yani çok şey. Ve bitiyor. Son bir parkur. 98, 99, 100 bitti.
Bakın çok hızlı oldum. Uçuyorum. Haydi bay bay. Nerede lan mobizen? Heh, buradaymış. Hadi bay bay.